Aynı ortamda bulunan lamba ve zil şekildeki gibi üreteçlerin uçlarına bağlanmıştır. Buna göre F anahtarı kapatıldığında yargılardan hangileri doğrudur? Lamba ve zilden çıkan dalgaların yayılma hızları eşit büyüklüktedir demiş. Lambadan ışık yayılır etrafa. Işık bir elektromanyetik dalgadır. E, zilden ise etrafa ses dalgaları yayılır. Yani ses dalgaları yayılır diyoruz. O zaman e, yayılma hızları eşit büyüklükte midir? Bir kere ışık üç çarpı on üzeri sekiz. üç çarpı on üzeri sekiz metre bölü saniye hızla yayılırken ses üç yüz kırk metre bölü saniye hızla yayılır. Ee, burada hızlarının büyüklükleri eşit değildir. Birinci yargı yanlış. Zil mekanik dalga, lamba elektronik dalga oluşturur. Evet, çünkü ses bir mekanik dalgadır. Ses bir mekanik dalgadır. Işık ise bir elektromanyetik dalgadır. İkinci yargı doğrudur. İki düzenek havası boşaltılmış bir ortama konulup anahtarlar kapatılırsa ses duyulmaz. Ee, boşlukta ses yayılamaz. Ee, çünkü ses bir titreşimdir. Titreşim bir molekülden başka bir moleküle aktarılarak ortamda yayılır. Boşlukta maddesel bir ortam bulunmadığından sesin yayılacağı bir ortam da yoktur. Dolayısıyla boşluktan ses yayılmadığından e, biz duyamayız. E, zil ses duyulmaz ifadesi doğrudur. Üçüncü yargı doğrudur. Doğru cevap iki ve üç olacak. Yani D seçeneğidir.